Evet arkadaşlar, bugün Steel and Flesh'lerin serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar şöyle oldu. Ben bu seriye dün başladım, video yapmayı unutmuşum. Ama dün de epey bir oynadım. 4 tane şehidimiz var. Bu 5. şehidimizin fethi. Karak of Arak burası. Para kazanmak için çok güzel bir taktik buldum bu arada. Çok da eksi yemiyor. O kadar şehirlerde asker bakıyoruz. 14.000 eksiyor. Bir sürü dükkan falan açtım. Paramız burada arkadaşlar. Yetiyor yani askerlere. Bir iki ülkeye haraç veriyor. Başka bir sıkıntı yok. Siz de harcar mısınız? Ulan bunları kim bana pozisyon verdi? Ben bunu saldırıyı ayarlamadım mı? Bir bakıyorum bunda beni takip etme modunda. Darın lan. Bu arada askerlerime para kazanmak için silahım yok. Silahsız. Ulan kılıçla gelince 5 vuruyor, yumrukla 2 vuruyor. 2 yumruk atsam sopayla adamı bildiğin kılıçla doğramış kadar hasar veriyorum ya.
Come on!
Hoş. Kim ok atıyor lan?
Come on! Charge!
Savaşta bir olaylar dönüyor. Oyunda zıplamak var lan. Az önce bu adamı böyle internet kapalı oynayınca reklam gelmiyormuş. Önceden dedim geliyordu. Şimdi dedim gelmiyor.
Benim sayım niye hızlı azalmaya başladı lan? Geriye en dandik adamlar mı kaldı bende? Bakıyorsunuz mu lan?
For glory!
Tamam, son takviye gidiyorum. Tamam, öldü.
Attack! Charge! Charge!
34 ölü. Kapatabiliriz. Oy, loot'a bak loot'a. Ya bu arada çok fazla eşya alıyorum. 171 tane, sebebi dünya kadar yük eşya aldım. Hatta şöyle dilek kasa takım diyoruz. Lan geri zekalı lord. 19 kişisin lan. Biz bunu yeneriz. Arkadaki gelmediyse biz bunu dövdük. Otla da alacağım. Malik abartma oğlum Malik. Adamın yok Malik. Malik dedi he. Malik harbi dedi. Malik ne yapıyorsun oğlum? Orada. Lan Malik çok mu abarttın lan?
Malik biraz sakin mi olsan diyor. Oo tamam tamam, güzelmiş. Güzel loot'u gördüm. Bak bir kişi çakardı çocuk. Bak Malik içeri gir. Adam Malik'i dövdü lan. Adam Malik'in belasını verdi. Ordu savunmak. Falak of arak. Ne kadar kişi varsa burayı savunur. Takım da şöyle. Şunları yükselt. Takım da al herkesi. Bunlar şimdi birikmeden dalmak lazım. Birikir kazandım da ne uğruna. Bunlar birikirse çünkü belanızı veriyor. Ama bir tane taktik var arkadaşlar. Ben 900 vs 200 atıp win aldım. Kazandım. Bu taktik çok iyi. Adları vermiyorum şehre bu arada. Haydut mordut Saram'ın bütün adamları arıyorum bu arada esirlerden. 52 tane atlı mı? Evet, şurada 22 tane kaçmış bundan. Atlı 77. Gönüllüyü geç. Ya şimdi şu Germanları orduya al. Şunları orduya al. Bunları serbest bırak. Ay neyse bunu al. Bunu sar. Bunu sar. Orada güzel bir adamı sardım lan yanlışlıkla. Takımda şu yeni gelenlere de garnizona at. Arkadaşlar harita şöyle.
Şuradaki şey var. Bir de burada ilk fethettiğim Kozelsk var. Eskiden şuradaki köylerde benim de hep şu kısımdaki. Sonra ben şu Kozels'i almak için hazırlıkta yok. Ben ilk başta şeyi alacaktım. Pes havalı alacaktım. Sonra kuşatma makinesi olmayınca bir bekledim bekledim. Sonra bu Hindistan devleri vardı. Bu arada ben Hindistan devlesiyle şeyi hallediyorum bunlara. Bu arada bir tane danışman aldım da ben bu danışmanı hiç sevmedim. Bak şimdi takım danışman. Haraç diyorum. Harezm sana haraç verir diyor. Bir hart ver diyor. Aga geç kaldın adamla şeyle gildi de çıktı da. Şu an benim haraç attığım biri var mı bir? Ay ben gıcık oldum. Ya bir git oğlum ya. Yerden yaşanı bana haraç bağlamak istiyor ya. Ya benim şurada su da domuzda mı ne bir tane şeyim vardı. Tavuk baktım yer. Hepsini sökeceğim oradan ya. Gıcık ettiler beni. Ben pembeliyle savaştım. Bu pembeliler kim lan? Tamam ben açık pembeliyle savaşmıyor. Ha bunlar kamuna şoklu. Hay suktur. Bu adam yine gel. Bu İngiltere beni sarmayacak. Alanya. Bırakmayacak bunlar benim merkez sanırım. Geçiyor. Orada güzeli de var, kötüsü de var da. Sat gitsin, para lazım. Gördüğüm bütün adamları almam lazım benim Alanya'yı kurtarmam için. 81. 20.000 girdi buradan. Bu arada arkadaşlar bunlar beni bir kere daha kuşattı. Bu ilk san Suktu bu Fransa'da dardı bana yine ya. İstediğin ne benden Fransa ya.
Şimdi 4000. O duruma göre seninle barış yapmak istemiyorum. Ben sanki seni de çok istiyorum. Baktım sadece. Kaç kişi lan? Hocam. <laughs> Nasıl? Salın lan şehri. Lan dayanır mı ki bu şehir? Bunlar haberli yavaş aldıkları için tek tek terk ediyor. Hadi lan sana şehri. Bunlar şehri sanmıyor lan. Oğlum. Ben bunları tek tek doğrayacağım şimdi. Ah. Ben şimdi sizi zor etmedim. Şimdilik vermeyeceğim. 100.000 kazandık. Ama bu dini demeye başladı istemiyorum diye. Ama yapmak zorundaydım. Bunlar habere geç arttığı için hemen şey yapmıyorlar. Çekilmiyorlar. Neyse ya. Atlı bunlar. Eğitimli elit.
Dediğim taktiği yapmadım bu arada. Gerek kalmadı o taktiği yapmaya. O taktiği de gerçek yapıyorsunuz. Adamlar hiçbir şey anlamıyor. Sonra çekiliyor direkt. Ay oraya gitti gözüm sürekli. O benim lan. Ha bu arada Polonya dünyanın içine etti şu anda. Her ülkede toprağı var. Ben bir hazır şöyle sağlam adamım varken. Ben bir sefere çıkacağım aga ya. Ben emanet ediyorum buralarda. Zaten kimle savaştayım ben. Diplomasi, barışmak. Oyunlar gelmez. Zerli Sultanı geberdi gitti. Hatta ben onunla bir barışmak desem. Zerli Sultanı desem.
Abi telefon yapma zamanı.
Barış. Diplomasi.
Yemek zamanı sıcacık.
Ya Elif videodayım. Ne yapıyorsun ya?
Döner zamanı.
Haraç de 3 anasını. Adamlardan 0 TL para kazanıyorum lan. Ya ne yap? Arkadaşlar sefere çıkarken hiç sevmediğim, gerçek hayatta sevdiğim ama oyunda hiç sevmediğim bir şahıs. Ben kardeşimle uğraşırken saldırıya geçti üstüme. O şahıs da Kiji Aslan ve adamları. Üstelik bütün Alanya askerleri baygın. Ama benim hekimliğim %100 olduğu için hızlıca iyileştirebilirim. Muhammed Şah da geldi. Bunlar iyice birikmeye başladı. Adamlarımın çoğu yaralı. Ya sana. Malik. Yetiş Malik. Şil elden gidiyor Malik. Kimse de yardıma... Aha.
Lancashire.
Mehmet. Kaç kere söyleyeceğim sazlayıp oynama diye.
Arkadaşlar bu video burada bitsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.